Ünlü şarkıcı Işın Karaca kendisinden on dokuz yaş küçük piyanist sevgilisi Can Yapıcıoğlu ile evlendiğini açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkıcı Işın Karaca iki bin on altıda nikah masasına oturduğu Tuğrul Odabaş'tan iki bin on dokuzun Kasım ayında tek celsede boşanmıştı. Karaca ayrılığın ardından besteci ve piyanist Can Yapıcıoğlu ile yeni bir aşka yelken açmıştı. Işın Karaca sevgilisi Can Yapıcıoğlu ile yakın arkadaşı Mine İpek'in düğününde objektiflere takıldı. Muhabirlerin sorularını yanıtlayan şarkıcı, sizi gelinlikle tekrar ne zaman göreceğiz sorusuna verdiği cevapla herkesi şoke etti. Arkadaşlar biz Can'la evlendik, şaka değil diyen şarkıcı parmağındaki tek taşı gösterdi. Ünlü şarkıcı Işın Karaca kendisinden on dokuz yaş küçük piyanist sevgilisi Can Yapıcıoğlu ile evlendiğini açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.